Evet, tarih 2017 Kurban Bayramı. Harman yeri dediğim yerdeyim. Ama görüyorum yani tarla, dümdüz tarlamız orman olmuş. Yani bakmaya bakmaya maalesef orman olmuş. İçinde meyveler var. Böyle güzel meyveler var. Yani kıpkırmızı elmalar var, armutlar var ama yani meşeler yetişiyor ama orman olmuş. Yani işte hani derler ya, bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. Aynen işte gördüğünüz gibi. Evet, dağ olmuş. Yani acayip bir şey. Yani bir 5-10 senede bu meşeler bu hale gelmiş. Her taraf diken basmış. Böğürtlen dikenleri. Yani yabani otlar, yabani meyveler. Şurada mesela bir tane acur. Şöyle kırmızı ufak elmaları bak görünüyor. Mesela 3-4 tane mesela acur. Yani muazzam. Doğa ormandan aldığımız tarlaları doğa tekrar geri alıyor. Orman tekrar tarlaları geri alıyor. Gerçekten kameraman arkadaşım şöyle bir gösterirse. Yani gerçekten tabii ilerleri hiç girilmiyor. İlerler daha da sık orman oldu. Yani tarlaları ekmeye, ekmeye, biçmeye maalesef orman oldu her yer. Yolları kaybediyoruz. Her yer orman olmuş. Evet. Evet, evler mahsur. Üst tarafımızda evler var. Onlar da aynı şekilde tarlalar. Aynı şekilde orman olmuş her yer. Evet. Yani burada atasözü bir daha meydana çıkıyor. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur.